Depresyon bir bozukluktur. Bozukluk nedir? Moralimiz bozuldu deriz. Moralimiz hasta oldu demek mi? Hayır. Moralimiz az önce şu sınırlardaydı, şimdi birazcık dışına çıktı demek. Yani bulunduğumuz stabil, standart ruh halinden uzaklaşmayı ifade eder bozukluk. Kültürümüz bozuldu deriz. Kültürümüz tıbben hasta oldu, antidepresan gerekiyor demek midir? Hayır. Kültürümüz bozuldu ne demek? Bizim bu ülkede normal kabul ettiğimiz bir kültür var. Şu anki kültürümüz bu normal kabul ettiğimiz atalarımızdan, ecdadımızdan miras aldığımız o kültürün dışına çıktı demek. Bakın normalden uzak, yani normal kabul edilenden uzaklaşmayı ifade eder. Moralimiz bozuldu deriz. Ne demek? Moralimiz az önce şu sınırlardaydı, şimdi bu sınırların dışına çıktı demek. Dışına çıkmak hastalık demek değil. Subjektiftir, kanaati esas alır. Birilerinin koyduğu ölçü vardır. O ölçünün dışına çıkmaya bozukluk demişlerdir. Hastalık diyemedikleri için. Çünkü hastalık yoktur ortada. Neden hastalık diye çarpıtmışlardır? İlaç verebilmek için. Çünkü hastaya ilaç verilir. Çünkü tıbbi tedavi hastalıkta düzenlenir. İletişim bozukluğuna ilaç veremezsiniz. Ahlak bozukluğuna ilaç veremezsiniz. Kültür bozukluğuna ilaç veremezsiniz. E peki bir duygu durum bozukluğuna neden ilaç veriyorsunuz? Çünkü hastalık diye çarpıttıkları için. Bir duygu durum bozukluğuna ilaçlı tedavi düzenlemek, bir iletişim sorununa antibiyotik tedavisi düzenlemek kadar abestir. Manevi bir soruna cerrahi bir müdahale düzenlemek kadar abestir. Disleksi bir bozukluktur. Antidepresanla düzelir mi? Hayır. Artikülasyon sorunu bir bozukluktur. İlaçla düzelir mi? Hayır. Otizm bir bozukluktur. İlaçla düzelir mi? Hayır. Bakın bunların hepsinin tedavisi eğitimseldir. Peki anksiyete bozukluğu, panik bozukluk, obsesif kompulsif bozukluk, depresyon yani depresif bozukluk, duygu durum bozukluğu neden kliniklerde ilaçlı olarak tedavi edilir? Çünkü bunlar insanlara hastalık diye yutturulduğu için.